Aa, fırına atsana. Öyle yenmez ki, onun tadı olmaz. Bak, bak buna, bak. Evet, Ares hasta gördüm ben şimdi. Beni etiketlemişsiniz videoyu, öyle gördüm. Bakın ben hasta olduğum zaman direkt Ares'i arıyorum. Ares diyorum. Ben çok hastayım. Ama o aramamış, video paylaşmış. TikTok'tan görüyorum ben onun hasta olduğunu. Yazdım ona, bir sürü mesaj attım. Kızdım ona. Kocaman.
Murat Dalkılıç ve yanında eski futbolcu Oktay Develioğlu'nun
Dayının yanına gidebiliriz. Dayın çok hasta. Tamam mı? Dayın hasta. Ares dayın hasta olmuş. Kafanı bak yutacağım bak. Bak küçücük kafam var, yutarım ha. Vallahi yutarım bak. Benim canımı sıkma artık. Yutacağım kafanı.
aşk mı var diye muhabirler meraklanıyorlar. Ancak Murat Dalkılıç ilginç bir tepki veriyor bu soruya.
Hayırlı olsun abi.
Kameraya bak. Kameraya bak. Bunun bir de poz vermesi yok mu? Ben çıldırıyorum.
Kaç yıllık arkadaşım diyor Sezer.
Enişte nerede? Enişte gitti.
Beri beraber abi.
Çok oldu.
Hiç hayatımızda. Ya gördük de abi, ne bileyim öyle kaçınca Sezar'ın da yüzünü
Yani gördüğünüz gibi aynı evde kalmıyoruz.
makyaj yok yüzünde de. Panik havası olunca dedik herhalde abi bir şey var ya.
Pop müziğin dev ismi Sıla'nın en sevilen şarkılarını ve onların hikayelerini sizler için araştırdık.
Efekti kaldırır mısın? Efekti nasıl kaldırayım? Saçmalama, delirdin mi sen? Sivilcelerime bak. Ne? Oraya bak can, oraya. Bak seni görmeye geldiler. Seni görmeye geldiler. Artık gerçekten tam evli mutlu çocuklu hissediyorum. Hı, çocuk burada. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Ne? Ne var? Kafanı koparırım. Kafanı yutarım. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne, ben aklımı yitireceğim. Bu ne? Tüy döküyor mu? Yani her köpek gibi döküyor ama diğerlerine nazaran öyle aşırı dökmüyor. Kokmuyor. Birazcık çiş kaka problemimiz var. Halıya yapmayı çok seviyoruz. Elimde cifle geziyorum. Bir de hapşuruyoruz. Ama zaten onun boku bu kadarcık bir şey. Ne olacak bunun bokundan? Ne olacak benim bokundan? Öğrenir. Öğrenir benim çocuğum, değil mi?
Güzel Ozan'ın en sevilen şarkıları geliyor.
Öğreneceksin değil mi anneciğim? Hı?
Arkadaşlar şöyle yalan e, söylemiyor, söylemeyeyim. Ben daha önce bu olayı çok yaşadım. Siz chatten bir şeyler yazıyorsunuz bana. Ben o olayı bilmiyorum. Siz bana chatten anlatıyorsunuz. Ben de sizin anlattığınıza göre yorum yapıyorum buradan. Daha sonrasında aslında o olay öyle olmadığı çıkıyor. Sizin abartarak veya sizin yanlış saptayarak olayı anlattığınız çıkıyor. Ve ben zor durumda kalıyorum. Bu yüzden dolayı kendim olaya hakim olmadığım için şu an konuşmak istemiyorum. Yayını kapattıktan sonra izlerim. Ne neymiş bakarım. Konuyu kendi gözlerimle, kendi kulaklarımla duyar, öğrenirim. Ona göre tabii ki de yorumumu yaparım. E, yanlış mıyım şu an yani? Bilmiyorum. Bilmediğim bir şey hakkında yorum yapamam.
Kayıtsız inananlara ne desen inanırsın. Acı dolu bir aşkın öyküsü. Sıla hayalindeki
Sence fizik zayıf olmak mıdır? Ya öyle bir şey değil yani. Öyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Ee, herkesin kendi vücut yapısına uygun bir kilosu vardır. Mesela atıyorum ki elli kilo bende çok zayıf durabilir. Yani bende çok zayıf durabilir ama Betül benden daha kısa boylu bir kız veya daha atıyorum ki yapılı bir kız. Betül de elli kilo daha farklı duyar, durur. Yani bunun kilo ile bir alakası yok. İnsanın, her insanın kendine göre bir vücut şeyi vardır. Nasıl söyleyeyim? Ben mesela arkadaşlar ben elli beş kilonun altına düştüğüm zaman normal bir kilo değil mi aslında elli elli beş, ama ben elli beş kilonun altına düştüğüm zaman benim gözlerimin altı çöküyor. Benim yanaklarım çöküyor. Ben daha çirkin oluyorum. Mesela ben bak gerçekten ben daha çirkin oluyorum. Çok kötü oluyorum. Ben bir ara bir çok rahatsızlanmıştım. Mide problemim vardı. Hastanede yatıyordum. O kadar kilo verdim ki. Yok, bu Merve'lik olarak değil. Ben genel olarak konuşuyorum şu anda orada. Çünkü Merve'nin YouTube videosunu izlemedim. O cümleyi kurarken cümlenin öncesinde veya sonrasında ne dediğini duymadım. Ne, hani ne söyleyerek neyle oraya bağladığını duymadım. Belki o ben zayıfım benim ama fiziğim güzel anlamında söylemiştir ki gerçekten fiziği güzel bir kız Merve, tahta, tahta değil yani. Ama şöyle şahsen ben zayıf değilim, ben balık etliyim ama ben fiziğimin gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yani vücut orantılarımın, belimin, belim ince benim zaten. O zayıf, güzel, fiziği güzel ama ben de fiziğimin güzel olduğunu düşünüyorum. Ben kilo balık etliyim tekrar söylediğim gibi. Ama fiziğimin gayet güzel olduğunu düşünüyorum ve ben çok
Yolda aşkın buluşması. Gol. Ne yapıyor bu
Pembe siyah ne demek abla? Ablacığım bu pembe siyah yazanların anasının bilmem nesinin rengi onlar. Burada söylüyorlar. Ya moderatör yok mu yayında arkadaşlar? Şunları sessize alsanıza ya. Gerçekten benim ağzımdan çok pislik bir şey çıkacak bak. Ben cidden ağzımdan çok pislik bir şey çıkacak bak. Annenize yazık olacak, size değil, ben size söyleyeyim. Sizi doğuran annenize yazık olacak.
Önüne gelene reverans edenlerin ağızlarının payını
Dediğim gibi e, Merve'nin sadece bir kesitini gördüm.
şarkısında.
Olayın öncesini sonrasını ne dediğini görmedim. Tekrar söylüyorum. E, o tahta muhabbetini Yeliz mi çıkarmış bilmiyorum ama e, böyle buna kesinlikle katılmıyorum. Merve fiziği çok güzel olan bir kız. Çok güzel olan bir kız. Ama bana göre de benim fiziğim de güzel. Ben zayıf değilim, balık etliyim ama benim fiziğim de güzel. Yani benim vücut proporsiyonumu beğeniyorum ben.
Beyaz olanı yok abi. Ben sana söyleyeyim.
Şahsen bana şu an yani böyle bir seçim şansım olsa, hani bana böyle kırk beş elli kilo olmak ister misin, zayıf mı olmak istersin deseniz ben böyle kalmak isterim. Çünkü bana bu yakışıyor. Bana gerçekten bu yakışıyor. İsterseniz bir zayıflayayım görün, hortlak gibi oluyorum. Gözlerim, yanaklarım çöküyor. Hiç yani bu suratımdan eser kalmıyor. Köpeğin adı Felix arkadaşlar. Sizi izliyor şu an gördüğünüz gibi. Telefonun ön kamerası kırıldı. O bu iğrenç muhabbet nereden çıktı arkadaşlar? Herkesin yayınına yazıyorsunuz. Hı? İnsanlığınızı kaybetmişsiniz ya. İnsanlığınızı. Yemin ederim işsiz olacağım. Bak var ya, bir gün böyle bir işsizliğime denk gelecek. Tek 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 hepinizin profil linklerini, onu pembe miymiş, anasının şeyi miymiş? Bak konuşacağım var ya, zor tutuyorum dilimi. Bir vereceğim hepinize avukata. Ananızın babanızın kapınız, özür dilerim hayatım. Özür dilerim. Kapınıza geldi mi böyle mahkeme kağıdı, böyle ananızın bilmem neresine girdi mi bilmem tazminat davası, ondan sonra göreceksiniz. Vallahi sinir